Herkese merhaba arkadaşlar. Oyun Bug'tan ben Melih. Bugün sizlerle Among the Sleep'te kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ee, en son hatırlarsanız bir tane tablonun için iki tane yapbozu birleştirdik. Bir tane tabloyu içine girip yapbozu getirdik ve bu yanlış hatırlamıyorsam son yapbozumuzdu. Ee, isterseniz zaman kaybetmeden direkt başlayalım. Şöyle çıkalım. Aha. Evet, burada bir save aldı. Kesin bir şeyler olacak burada ya. Garip sesler geliyor. Koş lan koş. Hadi lan. O ne? Oğlum açılmıyor sen sen niye ses çıkıyor? Yatağın altından geçeceğiz herhalde. En sonki şeyde hatırlayacağınız üzere bir tane şey vardı. Kadın vardı. Kuyudan su içti sonra Aa! Aa! Oo, o ne? Oğlum sağ omzuma kramp girdi şu an. O ne lan? Uf. Elim ayağım titredi şu an. Bu ne oğlum ya? Çok saçma bir şeyden şu an tırstım ve öldüm herhalde ya. Kalp çarpıntım arttı. Buradan nereye gidiyoruz acaba? Aa, şurada kapı varmış. Sandalyeyi oraya çekeceğiz o zaman. Lan tut. Gel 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 gel. Yatağın üstünde bir şey yok değil mi? Oraya bakacaktım aslında ama. Ne biçim bir... Lan ben bunu niye çektim ki ya? Sen dur. Şunu iteklesem daha mantıklıydı. Az önceki korku yüzünden her şey. Şöyle çıkalım. Açıldı. Tamam bak, önüme bir şey fırlarsa oyunu dondururum. Evet arkadaşlar, önüme cidden bir şey çıkarsa dondururum oyunu. Elimde olan bir şey değil bu. Mesaj geldi ama neyse. Kapatacak.
Oğlum o ne lan? Aa! Bir dur ya. Aa! Of. Daha oyuna gireli beş altı dakika falan oldu ve şu an ben bıraktım resmen. O neydi lan? Oğlum bu oyun böyle devam ederse ben korkudan bırakırım. Gidiyor öyle. O ne lan? Ya arkadaş. Arkasından götürecek zorla ya. Of. Ben bir fena oldum. Aa. Hafiften bıraktım galiba arkadaşlar. Oğlum oyuna başlayalı beş altı dakika oldu. Ve ben öldüm herhalde. Ya bak zorla onun arkasından götürüyor. Ben gitmek istemiyorum oraya. Buraya nereye çıkıyor? Lan oğlum. Ya ben oraya gitmek istemiyorum ya. Dondursa kapatsak mı ya videoyu? Ne yapsak? Bir şey yok değil mi? Oğlum bak çıkarım önüme vıh diye çıkar. Emekle lan emekle. Oğlum senin ne biçim hayal gücün var ya. Ne oldu lan? Çok affedersiniz arkadaşlar. Hemen dönüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar geri döndüm. Ee, Skype kapattım. Oğlum bayağı bildiğin kuyunun içine biz gireceğiz. Ha yapboz. O ne lan? Işınlandı koltuğa. Oğlum bak gelir melir ben yapamam böyle şeyleri. Oğlum garip garip sesler geliyor bak. Bakmayacağım lan oraya. Al şunu. Bu ne lan? Aa onu niye aldık? O ne lan?
Şurada kol gibi bir şey, bir şey parlıyor. Neyse oraya doğru yardırak. Etrafıma bakmayacağım ya. Oğlum küçücük bebeksin. Senin böyle hayaller niye var? Şu diğeri lan. Oğlum diğeri lan. Diğerine nasıl geçiyoruz acaba? Heh, bunu buraya koy. Oğlum. Oğlum niye olmuyorsun ya? Ha tamam lan. Oğlum ben bayağı zor bir şey bekliyorum. Hayır böyle bebek mi olur ya? Lan ben çocukken günlük güneşlik şeyler hayal ederdim. Abi ben eğilerek gideceğim. Aa! Oğlum. Ben bayağı tırstım lan. Ya kardeş. O videoya ne kadar hızlı başladık yalnız. Ya oğlum zorla arkasından götürüyor. Geri dönek işte. Ya benim hiç gidesim yok oraya. Arkadaşlar bu çocuk iki yaşında falan değil. Ben böyle hayaller bile kurmuyorum lan. Oğlum bu böyle gitti. Ben böyle gidemiyorum. <laughs> Ya. O ne lan? Geri şeye mi döndük? Biraz saçmaydı ama. Şuradan yardır lan yardır. Oğlum bak buradan atlarsa var ya. Ölürüm herhalde. Nerede lan? Oğlum şu an ateşim yükseldi ya. Ya bildiğin arkasından gidiyoruz. Sen ne biçim bebeksin lan? Böyle iki yaşında olmaz olsun ya. Oğlum bayağı ateşim çıktı benim ya. Şunun altına gireyim. Gidemiyoruz mu? Lan ben çocukken böyle hayaller kurmazdım ya.
Şu an bayağı bildiğim bıraktım. Oğlum bak o evin içinde o kadın. Götürüyor beni zorla ya. Böyle hayal gücü mü olur lan? Oğlum şuradan bir yerden atlarsa var ya. Felaket tırsarım ya. Öyle böyle tırsmam. Lan oğlum. Sen ne biçim bebeksin lan? Bebekliğini bil lan az. Oha. Koskoca kütüğü mü kaldıracağım? Oğlum bu böyle bebek olmaz olsun. Lan sıkıştım. Oğlum bir gidin lan. Heh, ses çıkar da gelsin değil mi? Bura nere lan? Bu ne oğlum? Ya birader. Yaptığını beğendin mi? Şimdi ayağa kalkacağım. Kalk lan ya. <clears throat> Oğlum bura nere lan? E ben bunu çekeyim. Nereye koyayım? Bak niye bırakmıyorsun? Sen sürükledin lan bizi. Buradan sen kurtaracaksın bizi. Sinir oldum ya. Bu buradan çıkmıyor. Şuraya mı çıkar? Aynen. Çek. Pijamasıyla duruyor daha ya. Bir uykuya daldı. dört bölümdür çocuğun uykusundayız. Hani yedi saniyeydi lan bu rüya? Bu ne lan? Abi anahtar daha buldum. O ne lan? Geldi oğlum. Lan geldi lan. Ya. Oğlum içeride lan. Bakma, bakma. Lan oğlum. Bir anahtar alacağım diye yaptığın şeyi beğendin mi? Bakmayacağım lan yukarıya. Aa. Tahtalar gıcır diyor lan. Bakmayacağım oğlum. Zorla mı lan? Atarlandım lan. Oğlum dibimizde lan. Ben şu an bir çıksam öldüm yani.
Bayağı bildiğin tahtaları gıcırdadı. Oğlum bu burada ya. Bütün bölüm böyle geçsin, olmaz. Diğer bölüm de böyle yapar. Nerede oğlum hani geldiyse. Ha! Böyle cam mı olur lan? E bu bebek. Ben de bebeğim. Beni sever mi? Sever misin beni? Geldiğimiz yerden geri mi çıkıyoruz? Oğlum nereye gitti lan bu? Şunu Şunu bir Allah belanı versin. Ee, bu burada nereye gitti? Ben geri mi gidiyorum buradan? Lan ipucu falan vereydim bari. Birazdan öleceğim herhalde ya. Şu an kalbim ne kadar hızlı çarpıyor bilemezsiniz arkadaşlar. Yardır lan, yardır buradan. Allah kahretsin ya. Şuradan gidelim bakayım. Ha burada yol yok. Oğlum tırsa tırsa ilerleyince böyle oluyor. Bunun diğer tarafı var mıydı acaba? Ben bir şey göremedim gerçi. Ne oluyor lan? Geliyorum. Evin içinde mi bir şeydi acaba? Bak şimdi. Ya o, o evin içinde şu an. Ve benim hiç oraya gidesim yok. Ne yapalım? Yürü lan. Ya da emekle. Sen yürü, yürüme sen, emekle. Ama bu tahtalar hep gıcırdıyormuş. Ben de. Bu geldi diye oluyor zaman. Bunlar ne? Mecbur oradan geri içeri gireceğiz. Lan bir şey takıldı mı takılıyor ya. Şu kocaman bir şey. Bir daha çıkalım bir şuraya. Bence diğer tarafına, o büyük varilin diğer tarafına geçeceğiz gibi ama. Bakalım mı? Atlar mı karşı?
Bunları hareket de ettiremiyoruz. Oğlum tiyo miyo bir şey vereydim bari ya. Böyle mal gibi kaldık biz. Geri mi gideceğim? Oğlum bayağı sis çöktü ya. Yardır lan. Ya da yardırmasın. Düşüyorsun direkt. Yürü ya. Böyle oyun mu olalım lan? Sen bebeksin. Ses duydum ama. E, eğil lan eğil. Allah kahretsin. Oh orada lan. Lan orada oğlum. Lan geliyor lan. Lan ben bıraktım galiba. Lan oğlum geldi lan, geldi lan. Lan geldi lan. Gidemiyorum. Oğlum geldi. Ha. Bıraktım galiba ben. Oğlum şu an tüylerim diken diken oldu. Ya böyle oyun mu olur lan? Bari azıcık gerçekçi olaydı. İki yaşındaki çocuk böyle hay- şeyler hayal etmez. Rüyasında böyle şey görmez. Ben bu oyunu böyle, bu gidişle bitiremeyeceğim ya. Kaç lan şöyle. Oğlum bak ben böyle kilitli militli şeylerle uğraşıyorum. Bu o ne lan? Oo gelmiş lan, gelmiş oğlum. Lan gelmiş lan. Hı. Oğlum bu buralara o çizdiyse şimdi buraya gelir. Şu göz ucuyla bakalım. Aa ben bayağı bildiğiniz şu an gittim ya. Gitti mi? Müzik sesinden zaten direkt anlıyorsunuz ya. Onun için etrafa baktım.
Gitti mi? Ya ooo. Bu çocuğun küçüklüğü hiç iyi geçmemiş. Şu an buradan bunu anlıyoruz ya. Oğlum ben az önce öldüm ya. O hala buradan gidiyor. Hala uğraştırıyor ya. Tamam, suyun içinde bir şey var gibi de ama. Bakma bakma yürü. Hı, sesler geliyor. Oğlum bak çok kötü olaylar dönüyor. Lan müzik arttı lan. Kaldır kaldır. Atla oğlum atla. Üf, geliyor. Şu an çok yanlış yerde duruyorum. Şurada aynen aynen. Şuradan içeri gir. Oh be, bizim mekan. Of. Oğlum ben bildiğiniz öldüm ya. Ya kalk ayağa kalk. Tüylerimi hissetmiyorum artık. Bu ne oğlum ya? Böyle oyun mu olur lan? Büyük ihtimalle bu yapboz olayını bitirince şu değişik olaylara gireceğiz. Ona ben anlayayım. Evet arkadaşlar, bir bölümü daha bitirdik. Ee, zaten yaklaşık yirmi dakika falan oldu. Hatta yirmi dakikayı da geçmiş olabilir. Onun için e, burada bitireceğiz. En son şu işte tabloda sonra. Zaten bu bölümden sonra da herhalde son e, parçayı da bulacağız. Ondan sonra e, son bir parçamız kalacak. Zaten gerisini anladınız. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. <clears throat> Başka videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.